Selam gençler, Rasyonel Kafa'ya hoş geldiniz. dokuzuncu sınıfın ikinci dönem ikinci yazıları başlıyor. Biz de Rasyonel Kafa olarak sizlere bir örnek senaryo hazırlamak istedik. Örnek senaryonun P D F halini videonun açıklamasındaki linkten ücretsiz bir şekilde ulaşıp yükleyebilirsiniz. Çıktılarınızı alabilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Aşağıda istatistiksel araştırma süreci adımları verilmiştir. Tabloyu inceleyiniz. Her bir adımın istatistiksel araştırma sürecinde hangi aşamaya karşılık geldiğini yazınız. Aşamalarımız da şunlar: soru sorma, veri toplama, verileri analiz etme ve yorum yapma. Şimdi adımlarımıza bakalım. Ee, verileri inceledikten sonra araştırma sorusuna uygun olarak grafik çizdiler. Gençler, grafik çizmemizin, herhangi bir veri grubunun grafiğini çizmemizin asıl amacı verileri daha net analiz edebilmektir. Burada grafiğin ne olduğunun bir önemi yok. Sütun grafiği olabilir, daire grafiği olabilir, kutu grafiği olabilir. Bunların hepsinin amacı aslında verileri daha net, daha farklı açılardan gözlemleyebilmek. Bu yüzden araştırma süreci aşamasına verileri analiz etme yazabiliriz. Öğrenciler, lise öğrencilerinin kitap okuma alışkanlıklarının sınıflara göre farklılaşıp farklılaşmadığını merak etti. Bu adım araştırma sürecinin başlangıcıdır. Başlangıç kısmında herhangi bir araştırma sorusuna ihtiyacımız var. Bu bir soru olabilir, bir problem olabilir. Bunların çözümüne gitmek, bunlar hakkında yorum yapmak üzerine araştırmaya başlamamız gerekiyor. Bu yüzden bu adımın aşamasına soru sorma yazabiliriz. Araştırma sonunda kitap okuma alışkanlığının öğrencilerin ders başarılarıyla ilişkili olabileceğini düşündüler. Dikkat edelim, bir kere araştırma sonunda, yani aslında her şey bitmiş. İkinci olarak burada kitap okuma alışkanlığının öğrencilerin ders başarısıyla ilişkili olabileceğini düşündüler kısmında. Burada bir yorum yapma var, bir çıkarımda bulunma var. Bu yüzden bu adımın aşamasına yorum yapma yazabiliriz. Elde ettikleri verileri bir tabloya döktüler ve ortalama kitap okuma süresini hesapladılar. Bakın burada ortalama kitap okuma süresi. Bu aslında aritmetik ortalama demektir. Ve aritmetik ortalama bulmak, mod, medyan, standart sapma, böyle şeyler bulmak, bunlar verileri analiz etme kısmına girer gençler. Araştırmayı okuldaki tüm dokuzuncu sınıflarda uygulamak istediler. Bu yüzden rastgele örnekleme yaptılar. Rastgele bir örnekleme oluşturmak veri toplamanın başlangıç kısmıdır. Önce örneklememizi belirlemeliyiz. Sonra da veriyi nasıl toplayacağımızı belirlemeliyiz. Araştırma konusuna karar verdikten sonra veri toplama aracı olarak çevrim içi bir anket oluşturmayı seçtiler. Zaten burada veri toplama aracı, çevrim içi anket, bakın anket olarak Ee, burada direkt veri toplama aşamasına gidebiliriz. Birinci sorunun cevapları, eşleştirme cevapları bu şekilde olacaktı gençler. Bir diğer soruya geçelim. Yukarıda bir veri grubu verilmiştir. Çeyrekler açıklığını ve standart sapmasını soruyor. Şimdi size bir veri grubu verildiği zaman ilk önce yapmanız gereken şey bunu küçükten büyüğe doğru sıralamak gençler. Verileri küçükten büyüğe doğru sıraladım. Sıralama işlemi bittikten sonra çeyrekler açıklığı, ortanca vesaire bunlar sıralama işleminden sonra yapılır. Sıralamadan önce yaparsanız yanlış sonuçlara ulaşırsınız. Şimdi birinci olarak çeyrekler açıklığını bulunuz demiş. Çeyrekler açıklığını şöyle buluyoruz. Öncelikle ortanca kısmını belirlememiz lazım. Bu veri grubunun ortancası tam şuraya denk geliyor. Burada bir sayı olmadığı için, bir veri olmadığı için şu iki arkadaşı toplayıp ikiye bölüyoruz. Zaten iki solda sağda altı olduğu için bunun sonucu yine altı gelecektir. Tabi isterseniz şöyle altı artı altı bölü ikiden on iki bölü ikiden yine altı gelecektir. Yani ortancamız şurada altı ancak gözükmüyor. Çeyrekler açıklığını bulurken de ortancanın, bakın ortancanın solunda kalanları ayrı bir kenara alıyorum. Sağında kalanları da şu şekilde ayrı bir kenara alabilirim. Şimdi baktığımız zaman sol taraftaki grup alt çeyrekler, sağ taraftaki grup üst çeyrekler. Alt çeyreklerin ve üst çeyreklerin ayrı ayrı ortancalarını bulmam gerekiyor. Baktığım zaman alt çeyreklerin ortancası dört, üst çeyreklerin ise sekiz. Şimdi çeyrekler açıklığı dediği şey aslında üstteki çeyreğin ortancasından alttaki çeyreğin ortancasını çıkartmak demek. Yani burada yapacağımız işlem sekiz eksi dört olmuş oluyor. Buradan cevap dört geliyor. Bu veri grubunun çeyrekler açıklığı dörtmüş. Şöyle yazabiliriz. İkinci öncülümüz veri grubunun standart sapmasına yönelik. Standart sapma bulmadan önce her zaman ilk yapacağımız şey aritmetik ortalamayı bulmak olacak. Şimdi bu veri grubunun aritmetik ortalamasına bakarsak iki, dört daha altı, altı daha on iki, on sekiz, yirmi altı, otuz altı. Aritmetik ortalamayı bulurken ne yapıyorduk? Tüm verileri topluyoruz. Ben topladım, otuz altı geldi. Daha sonrasında veri sayısına bölüyorum. Yani altıya. otuz altı bölü altıdan bizim aritmetik ortalamamız aslında altı geliyormuş. Şimdi bunu bir kenara yazacak olursak şuraya. Bakın üstü çizikli x dediğimiz şey aritmetik ortalama demektir. Bunu altı olarak yazdım. Şimdi standart sapmayı bulmaya başlayabiliriz. İlk önce şöyle kocaman bir kök açıyorum. Daha sonrasında verilerimden aritmetik ortalamayı çıkartıp karesini alacağım. Dikkat edin, şöyle bir parantez açalım. Veriden yani ikiden ortalamayı çıkartıyorum. Parantezi kapattım ve bunun karesini alıyorum. Bunu tüm veriler için yapacağım. Artı diyorum. E, parantez açtık. dört eksi altının karesi artı altı eksi altının karesi. E, altıdan iki tane olduğu için bunu bir daha yazmayacağım. Şurada çıkan sonucu iki ile çarpabiliriz. Ki zaten buradan da sıfır gelecek. O yüzden yine problem yok. sekiz eksi altının karesi. Şöyle biraz kökümüzü uzatalım. Artı on eksi altının karesi. Şimdi burada dediğim gibi altıyı iki defa yazmadım. Şuradan gelen sonucu iki ile çarparsanız altıyı iki defa yazmış olursunuz zaten. Ee, o yüzden yazma gereği duymadım. Bir de bunun tabi paydası var. Kök içinde payda veri grubunun bir eksiği kadar. Bakın veri grubu burada altı veriden oluşuyor. Bunun bir eksiği beştir. Yani n dediğim şey veri grubundaki verilerin sayısıysa n eksi bir benim kök içinde yazacağım payda kısmına denk geliyor. Burada yazarsak beş olmuş oluyor. Şimdi şuradaki işlemleri bir yaparsak. iki eksi altı eksi dört yapar. Karesi on altı yapar. Şöyle tepelerine yazalım. dört eksi altı eksi iki yapar. Karesi dört yapar. altı eksi altıdan sıfır gelir. Ne dedik? altıdan iki tane var. Bunu iki ile çarpacağız. Ki sıfır olduğu için bir önemi yok zaten. sekiz eksi altıdan iki gelir. Eksi iki gelir. Bunun karesi dört yapar. on eksi altıdan dört gelir. Bunun karesi de on altı yapar. Şimdi toplama işlemiyle şöyle bir Şimdi şu sol tarafı toplayacak olursak. on altı, dört daha yirmi, on altı, dört daha yirmi, kırk yaptı. Şuradan sıfır çarpı ikiden sıfır gelir. Ee, oradan bir şey gelmiyor yani. kırk bölü bir de paydamız beş vardı. kırk bölü beş. Buradan ne geldi kırk bölü beşten? Kök sekiz. Gençler kök sekiz klasik bir sınavın cevabı olabilir. Ama çoktan seçme bir sınavda muhtemelen kök sekiz cevabını göremezsiniz. Bunu çarpanlarına ayıracağız. sekizi e, şöyle kök sekizi kök içinde dört çarpı iki olarak yazabilirim. Bunu da eğer istersem şuraya alıyorum. Orada sığmadı. Eğer istersem bunu da kök dört çarpı kök iki şeklinde yazabilirim. Problem yok. E, kök dört dediğim şey zaten iki idi. Direkt dışarı çıkıyor. Kök iki de olduğu gibi kaldı. Yani aslında kök sekiz iki kök ikiye eşittir. Ee, dediğim gibi çoktan seçmeli bir sınavda muhtemelen cevapta bunu göreceksiniz şıklarda. Kök sekizi çok görmeniz olası değil. Ee, sorumuzu da aynı zamanda cevaplamış olduk. Çeyrekler açıklığının cevabı dört. Standart sapmanın cevabı da iki kök iki olarak bulundu. Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıda bir veri grubunun nokta grafiği verilmiştir. Verilen nokta grafiğini yandaki boşluğa kutu grafiği olarak çiziniz. Şimdi şöyle bir e, taslak kutu grafiği atsak. Şuraya atalım bakın. E, tabi böyle taslak atmak aslında çok doğru değil ama bize yardımcı olması açısından şöyle bir çizgi var. Devam ettim. Şu şekilde. Ve en son şuradan kapanışı yapıyoruz. Şimdi kutu grafiğinin neyi temsil ettiği önemli. Baktığım zaman en sol kısım burada veri grubunun en küçük değerini, en E K yazalım, en küçük değerini. En sağ kısımda veri grubunun en büyük değerini temsil ediyor. Ortası ortancayı temsil ediyor. Medyanla diyebiliriz. Ortanca şöyle orta yazalım. Ee, sol şuradaki kısım var. Bir de bu sağ kısım var. Bu alt çeyrekleri, burası da üst çeyrekleri temsil ediyor. Şimdi bu bilgilere göre yukarıdaki veri grubunu kutu grafiğine aktaralım. Şuraları öncelikle ben bir sileyim. Kutu grafiğinin tabanında yine bir sayı doğrusu. Sayılarımın nereye denk geldiğini göstermek amacıyla. Şöyle yapabilirim hatta. Bir çizik. Bir çizik. Şimdi bize en küçük değer ve en büyük değer lazım. Başlangıç olarak bunları yazabiliriz. En küçük değerim bakın zaten sıfır. Yani bu kısma sıfır yazabilirim. En büyük değerim de altı. Şuraya altı yazdım. Ortancayı bulalım. Nokta grafiğinde ortancayı şöyle bulabilirsiniz. Bir en soldan bir en sağdan silerek. Bakın bir sildim, bir sildim. İki tane buradan sildim. İki buradan sildik. İki tane daha silelim. Buradan da gitti. Bir bu gitti, bir bu gitti, bu gitti, bu gitti. Tamam. Şuradaki iki verinin toplamının yarısı benim ortancamı veriyor. Çünkü ortancam tam olarak şuraya denk geliyor aslında. E bu verilerin ikisi de zaten üç üç.
E, veriler aynıysa direkt ortanca bu veriye denktir. Bakın üç artı üç dediğim şey altı zaten. Bunu ikiye böldüğünüz zaman yine üç gelir cevap. O yüzden hiç uğraşmanıza gerek yok böyle denk gelirse. Yani ortancam bu veri grubu için üçmüş. Harika. Şimdi tabii bizim yine de çeyrekler açıklığına ihtiyacımız olduğu için veri grubunu sıralamamız gerekecek bir şekilde. Aslında sıralamadan şöyle de düşünebiliriz. Burası tam ortancaysa bunun solunda kalan verilerin ortancası alt çeyrekler, sağında kalan verilerin ortancası da üst çeyrekler. Ee, direkt sol tarafı mesela solun ortancasını bulmaya çalışalım. Yine sile sile gidersek bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan, buradan, buradan. Bakın yine burada iki tane iki kaldı. Ortancam tam şuraya denk geliyor. iki artı iki bölü ikiden alt çeyreklerim yine iki olmuş olacak. Üst çeyreklere bakacak olursak bir soldan bir sağdan yine sol sağ sol sağ. Bakın şuradaki iki verim sona kaldı. Bu iki verinin toplamının yarısı yine üst çeyreklerimi verecek. Ee, İkisi de beş olduğu için hiç hesaplamaya gerek yok. Üst çeyrekler dediğim şey beş gelmiş olur. Burada kutu grafiğini şu şekilde yapabiliriz. Burası iki, burası beş. Şimdi kutu grafiğini ben taslak oluşturdum ancak şöyle bir durum var. iki ile üçün arası bir birim, üç ile beşin arası iki birim. Yani aslında şu ortanca çizgim, bakın bunu silebilirsek hatta, tam silemedik ama şöyle olması lazım. Ortanca çizgim biraz daha sola yatık olması gerekiyor gençler. Çünkü dediğim gibi şuranın arası bir birimken buranın arası iki birim. Yani sağ tarafın biraz daha uzun olması gerekiyor. Aynı şekilde şu çizgileri de. Bakın burası sıfırdan ikiye iki birim varken beşten altıya bir birim var. Yani aslında şu çizginin de yine biraz daha kısa olması gerekiyor soldakine göre. Şöyle. Kutu grafiğini çizecek olursak tam olarak böyle görünmesi gerekiyor. sıfır, iki, üç, beş, altı sayı değerlerimiz. Ee, en küçük değerimiz sıfır, alt çeyreklerimiz iki, ortancamız üç, üst çeyreklerimiz beş ve en büyük değerimiz de altı. Eğer böyle yaptıysanız kutu grafiğini doğru çizmişsinizdir. Bir sonraki soruya geçelim. Aysel Hanım şans yarışmasına katılmıştır. Yarışmacılar solda bulunan torbadan üzerinde asal sayı olan topu çekerse sağda bulunan çarkı çevirerek çarktan gelen ödülü kazanıyorlar. Bu bilgilere göre Aysel Hanım'ın yeni bir araba veya süpürge kazanabilme olasılığı kaçtır? Şimdi bakalım. Öncelikle soldaki torbadan asal sayı çekmem gerekiyor. Güzel. Aysel Hanım'ın e, araba veya süpürge kazanabilme. Şöyle bunları da işaretleyebiliriz. Araba ve süpürge. Bakalım şimdi soldaki torbadan asal çekebilme ihtimalimiz. Soldaki torbadaki asallar. Bakın bir, iki ve üç tane asal var. Yani aslında solda torbadan e, hatta bir bölü iki yazmayalım. Kafanız karışmasın. Solda bizden istenilen durum üçgen. Tüm durumlar altı. üç bölü altı, bunu şimdi bir bölü iki olarak sadeleştirebiliriz. Güzel. Yani benim torbadan asal çekme ihtimalim yüzde elli yüzde elli. bir bölü iki. Harika. Peki sağdan araba veya süpürge çekebilme ihtimalim.
Bakın şöyle düşünebilirsiniz. Sağ taraftan yani bu çarktan araba çekebilme ihtimaliniz bir bölü beş, süpürge çekebilme ihtimaliniz de bir bölü beş. Yani araba veya süpürge çekebilme ihtimaliniz aslında bunların toplamına yani iki bölü beşe denktir. Peki şimdi bu iki olasılığı nasıl birleştireceğiz? Yani bir bölü iki ile iki bölü beşi nasıl birleştireceğiz? Olasılıkta işlem yaparken şöyle oluyor. İki farklı olasılığa, iki ayrık durumun olasılığına bakıyorsanız bunları çarpmanız gerekiyor gençler. Yani aslında bir bölü iki çarpı iki bölü beş dediğim zaman buradan bulacağım sonuç Aysel Hanım'ın e, araba veya süpürge kazanabilme olasılığına denk geliyor. Buradan da bir kere iki iki yapar. iki kere beş on yapar. E, sadeleştirirsek bir bölü beş geliyor. Yani Aysel Hanım'ın araba veya süpürge kazanabilme olasılığı bir bölü beşmiş gençler. Güzel, sorumuz hızlıca bitti. Diğer soruya geçelim. Bir grup öğrenciye bir hafta boyunca her gün ortalama kaç dakika bilgisayar başında vakit geçirdikleri sorulmuştur. Elde edilen cevaplar dakika cinsinden aşağıda verilmiştir. Bakın tabloda zaten gösterdik. Yukarıdaki verileri on dakika aralıklarla gruplayarak bir sıklık tablosu oluşturun. Örneğin demişiz elli beş altmış dört, altmış beş yetmiş dört arası vesaire. Şimdi tablomuzu şöyle yapabiliriz. Direkt hiç e, kafayı yormadan şu şekilde. Buraya e, elli beş altmış dört yazalım. Tabii ben yazamıyorum. Siz biraz daha güzel yazarsınız. Burası altmış beş yetmiş dört. Şurası yetmiş beş seksen dört olsun. Burası seksen beş doksan dört, doksan beş yüz dört ve son olarak fazla uzatmamak adına şöyle yapacağım. doksan beş yüz dörtten sonra bakın burada başka veri olmadığı için e, direkt yüz kırk beş yüz elli dört şeklinde yazabilirim. Problem yok. Arada yine de gruplar var ama bu gruplar boşluk olduğu için orada veri bulunmadığından dolayı böyle yapabiliriz. Şimdi elli beş altmış dört arasında kaç veri var bakalım. bir, iki, üç. üç verimiz burada var. altmış beş yetmiş dört, bir, iki, üç, dört verimiz burada var. yetmiş beş seksen dört, bir, iki, üç veri burada var. seksen beş doksan dörtte bir, iki, üç, dört veri bulunuyor. Burada bir veri bulunuyor ve son olarak en sonunda da yüz elliden dolayı bir veri de yüz kırk beş yüz elli dört arasında. Şimdi sıklık tablosunu böyle ifade edebiliriz. Ee, sıklık tablosunu bulma amacı burada zaten histograma gideceğiz birazdan. Orada işimize yarayacağı için böyle bir tablo oluşturduk. Elde ettiğiniz sıklık tablosuna göre bir histogram çiziniz. Şimdi histogramın başlangıcı aslında sütun grafiği gibi oluyor. X ve Y eksenlerimle şöyle çizerek başlayabilirim histograma.
Burada x eksenime gruplarımı gireceğim. Yani atıyorum şurası elli beş altmış dört olacak. Ee, sonra böyle devam edecek. Y eksenime de buradaki veri değerlerimi bakalım, en küçük birden başlamışız. Şuraya bir atabiliriz. Ee, iki yok ama yine de yazalım. Sonrasında üç ve maksimumda dört var. dörtten fazla da yazabilirsiniz ama dörtten büyük olan bir veri grubu yok zaten. O yüzden yazmasanız da olur. Şimdi grafiğin temellerini attık. Şöyle yapabiliriz. Burada gruplara konum vermemiz gerekiyor. Şurası sıfır başlangıç noktası. Burası da temsili olarak elli beş noktası olsun. elli beş altmış dört grubu da mantıken burada bulunması gerekiyor. Şu aralık elli beş birim gibi gözükmese de e, öyle kabul edebiliriz. Problem yok. Şimdi bu grupta üç eleman bulunuyormuş. O yüzden şöyle bir çizelim grubumuzu. elli beş altmış dört grubu burası oldu. Daha sonrasında altmış beş yetmiş dört grubu var. Bu grupta dört eleman bulunuyor. Yani şöyle yapabilirim. Şekil olarak tam düzgün çizemiyorum ama bunu kafaya takmaya gerek yok. yetmiş beş seksen dört grubu var. Yine üç elemandan oluşuyor. Şu şekilde. Daha sonrasında seksen beş doksan dört, dört eleman varmış. Şöyle yapabiliriz. doksan beş yüz dörtte bir eleman var. Şöyle çekeceğim. Bıdı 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 buradan geldi. Şuraya denk geliyor. Nerede bir miktar boşluk bulunması gerekiyor. Çünkü burası gördüğünüz gibi boş kaldı. Burası yüz kırk beş yüz elli dört grubu. Ve burada da yine bir verim bulunduğu için şöyle yapabilirim. Son olarak grupları da isimlerini verecek olursak burası altmış beş yetmiş dört, burası yetmiş beş seksen dört, seksen beş doksan dört ve doksan beş yüz dört olarak isimlendirebiliriz. Ee, daha net, daha güzel <laughs> çizerseniz daha iyi olur. Benim şu an elimden bu kadar geliyor. Mouse'la bu kadar yapabiliyorum. Histogram grafiğimizin bu şekilde olması gerekiyor. Verilere göre öğrencilerin bilgisayar başında geçirdiği süreler en çok hangi saat saat aralığında yoğunlaşmıştır diye soruyor. Şimdi saat olarak bakacaksam bu dakika grafiğiydi. Dakika tablosu daha doğrusu. Şimdi şuradan öncesi bir saate denk geliyor. Buradan sonra yüz yirmi dakikaya kadar iki saat, hatta doksan dakikaya kadar da bakın bir buçuk saate denk gelir. Yani aslında verilerin büyük bir çoğunluğu neredeyse, e, neredeyse değil, tam on iki tanesi olması lazım. bir saatle bir buçuk saat arasında bulunuyor. Şimdi bilgisayar başında geçirilen süreye eğer x dersek şöyle ifade edebiliriz. bir küçüktür x küçüktür bir buçuk şeklinde. Tabi yine şöyle de ifade edebilirsiniz. bir küçüktür x küçüktür iki şeklinde. Burada aslında bu bizim biraz fazla açık uçlu sorduğumuzdan kaynaklanmış. bir buçuk da kabulümüz, iki de kabulümüz, problem yok. Verilerin büyük bir çoğunluğu bu aralıkta yoğunlaşmıştır. Bunu da ifade etmiş olduk böylelikle. Evet, son sorumuza geçelim. Zeynep sınıf projesi için bir zar deneyi yapmaya karar verir. Eline sadece üzerinde birden altıya kadar sayılar yazılı olan adil bir zar alır. altmış kez zar atışı yapar ve her sayı için kaç defa geldiğini not eder. Zeynep'in gözlem sonuçları tablodaki gibidir. Baktığımız zaman Zeynep altmış defa deney yapmış.
Bu altmış deneyin yedisinde zar bir olarak gelmiş. İşte on ikisinde mesela zarın üst yüzeyine üç gelmiş. on birinde de altı gelmiş gibi düşünebiliriz. Şimdi bize sorulan sorular. Zarın üç gelmesi olayının deneysel olasılığı kaçtır? Zarın üç gelmesi olayının teorik olasılığı kaçtır? Şimdi teorik olasılıkla deneysel olasılığın farkını bilmeniz gerekiyor. Deneysel olasılık dediğim şey belli bir deneyi belli bir sayıda yaptıktan sonra olaylarımın, çıktılarımın sayısına göre deneysel olasılık yazabilirim. Teorik olasılıkta ise gerçek yaşamda, günlük yaşamda mevcut bulunması gereken olasılığa odaklanıyorum. Atıyorum bir parayı havaya attığınız zaman yazı gelme ihtimali bir bölü iki, tura gelme ihtimali bir bölü ikidir. Benim bu olasılığım teorik olasılığa denk gelir. Deneysel olasılıkta ise az önce söyledik, çıktı sayılarına bakmamız gerekiyor. Şimdi bakacak olursak zarın üç gelmesi. Yani ben üç olayının çıktı sayılarına bakıyorum. Burada üç olayı on iki defa yaşanmış. Ben bu deneyi altmış defa yapmışım. Yani benden istenilen olay aslında on iki defa gerçekleşmiş. Deneyi ise altmış defa yapmışım. Bu şekilde yazabilirim. on iki bölü altmış. Burada sadeleştirme yaparsak bir bölü beş gelecektir. Yani aslında zarın üç gelmesinin deneysel olasılığı bir bölü beştir. Bunu mesela şöyle yapalım. Zarın iki gelmesi için de bakalım. Zarın iki gelmesi olayının deneysel olasılığı şöyle yazacak olursam benden istenilen durum on defa gerçekleşmiş. Yani on bölü tüm durum zaten deneyi altmış defa yapmışım. on bölü altmış yazdığım zaman bir bölü altı gelir. Deneysel olasılık bu şekilde yazılır. Zarın üç gelmesi olayının teorik olasılığı. Şimdi bir zarı attığınız zaman zarın çıktıları zaten birden altıya kadar olduğu için üç gelmesi ihtimali altı olaydan sadece bir tanesidir. Yani benden istenilen durum altı olaydan biri iken tüm durum altıdır. Buradan e, zarın üç gelmesinin teorik olasılığını bir bölü altı olarak yazabiliriz. Aynı zamanda diğer olayların da yaşanma olasılığı bir bölü altıdır. Yani bir gelme ihtimali de bir bölü altıdır. iki gelme ihtimali de bir bölü altıdır diyebilirim. Teorik olasılıkla deneysel olasılığın arasındaki farkı burada bir kez daha görmüş olduk. Şimdi C öncülüne bakarsak Zeynep zar deneyini çok daha fazla sayıda atış yaparak tekrar ederse deneysel olasılık değeri hangi değere yaklaşır? Neden? Gençler, bir deneyi ne kadar fazla sayıda yaparsanız deneysel olasılığınız teorik olasılığınıza o kadar çok yaklaşır. Bu zar deneyi için eğer deneyi daha fazla sayıda yaparsanız deneysel olasılığınız bir bölü altıya, yani herhangi bir e, zar yüzeyinin teorik olasılığına denk gelecektir. Burada cevap olarak teorik olasılık da yazılabilir, e, bir bölü altı da yazılabilir. Ancak bir bölü altı yazılıyorsa bunun teorik olasılık olduğu bilinerek yazılmalı. Sınavımız bu şekilde altı sorudan oluşuyordu. Soruların hepsini, yani altı sorunun altısını da kendimiz yazdık. Videonun başında söylediğim gibi soruların P D F haline açıklamadaki linkten ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Soruları nasıl bulduğunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani fazla zordu, fazla kolaydı, işte yapamadım, şunu yaptım, şunu çözdüm, bunu anlamadım vesaire gibi yorumlarınız varsa belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Başka bir Rasyonel Kafa videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.